Muhammed Sıddık Arslan'ın kaleme aldığı İşkenceyle Yazılan Cumhuriyet başlıklı yazısını dinliyorsunuz. 12 Eylül ve 15 Temmuz farklı tiyatro, aynı senaryo. ZulmüAlkışlayamam, zalimi asla sevemem. Mehmet Akif Ersoy. Bu yazı, hafızasını kaybetmiş bir toplumun her darbeye nasıl hazırlıklı hale geldiğini hatırlatmak için yazıldı. Çünkü bazı şeyler unutuldukça değil, bastırıldıkça tekrarlanır. Türkiye'nin yakın tarihi, tanklarla, manşetlerle, koplarla ve iftiralarla çizilmiş bir baskı haritasıdır. Ancak bu baskının tek hedefi sadece ideolojiler değil, düşünen insanın ta kendisidir. Unutan tekrar eder. Bastıran yeniden yaşar. Darbe işkencesi, her kimlik bir suçtu. 1980 darbesi sonrası Türkiye'de zulüm, sadece politik görüşe değil, kişinin ait olduğu gruba, kimliğe ve inanca göre uygulandı. Ülkücüler, devletin yanında olduklarını sanarak mücadele eden binlerce genç, aynı devletin hapishanelerinde falakaya yatırıldı. Alparslan Türkeş 5 yıl Mamak'ta tutuldu. Muhsin Yazıcıoğlu 7,5 yıl hapis cezası aldı. Mahir Damatlar gibi isimler ağır işkencelerden geçti. Falaka elektrik, ıslak hortumla dövme, Filistin askısı, zorla marş söyletme gibi yöntemler rutindi. Solcular, halk için mücadele eden devrimciler, sendikacılar, öğretmenler sistematik işkencelere uğradı. Erdal Eren gibi gençler idam edildi. Zorla spor, cinsel taciz, aç bırakma, tecrit gibi uygulamalar sıradandı. Vatanı satmadık, özgürlük istedik diyen bu insanlar susturulmak istendi. Kürtler ve İslamcılar, Diyarbakır cezaevi, tarihin en karanlık işkence merkezlerinden biri oldu. 34 kişi işkencede öldü. Zorla Türkçe konuşma, İstiklal Marşı ezberletme, dini inançlara hakaret gibi uygulamalar sistematikti. Ancak bu muameleler sadece Diyarbakır'da değil, Mamak, Buca, Metris gibi cezaevlerinde de yaşandı. Ortak nokta ise açıktı: İşkence bir yöntem değil, bir sistemdi. Ve hedef alınanların çoğu üniversite öğrencisiydi. Okuyan, sorgulayan, adalet isteyen gençlerdi. Üniversiteler susturuldu, aydınlar fişlendi. Siyasi düşünce yerine tehlikesiz vatandaşlık inşa edildi. Düşünme, sorgulama, tüket ve itaat et. Ve böylece bir zihinsel çöküş dönemi başladı. Ciddi insanlar gitti, kuklalar geldi. 12 Eylül'den sonra siyaset, dava adamlarının değil, çıkar ortaklarının arenası oldu. Okumuş, vicdan sahibi, ülkesine hizmet etmek isteyen insanlar siyasetten uzaklaştı. Onların yerini şunlar aldı: şatafatlı giyinen ama fikirsiz, medyada güzel konuşan ama icraatsız, üç dil bilip bir satır analiz yapamayan, liyakatsiz ama torpilli tipler.
Devlet kadroları birer yağma alanına dönüştü. İhaleler, arsa tahsisleri, yandaş zenginleştirmeler üzerinden yeni bir zümre oluştu. Bu zümre için siyaset bir araçtı, devlet, kişisel servet biriktirme makinesine çevrildi. Ve işte bugünkü çürümüş düzenin tohumları o gün atıldı. Toplum susturuldu, nesiller korkutuldu. Düşünen gençliğin yerine apolitik, edilgen, bir şey değişmez diyen nesiller aldı. Siyaset artık bir şerefsizler arenası olarak görüldü. İnsanlar inandıkları davaları terk etti, çünkü her davanın sonu hücreydi, işkenceydi, mezardı. Ve böylece sistem kazandı, İyileri eleyip kötülere alan açtı. 12 Eylül devam ediyor. 12 Eylül artık tanklarla değil, kravatlarla devam ediyor. İşkence artık hücrede değil, kamu ihalesinde, liyakatsız atamalarda, adaletsiz sınav sisteminde yaşanıyor. Siyaset artık ideoloji değil, yandaş besleme sanatı. Ama hala umut var. Çünkü bu ülkenin toprağında, hücre duvarlarına kanıyla, vatan sağ olsun yazan insanlar var. Yine de siyaseti, inancı, ahlakı geri getirecek olanlar, o susturulmuş insanların mirasını omuzlayanlar olacak. Tankların yanında manşetler de yürüdü. Hem 12 Eylül'de hem 15 Temmuz'da medya, darbelerin parçası haline geldi. 1980'de ordu göreve manşetleriyle kamuoyu hazırlandı. 2016'da ise ekranlar, sosyal medya linçleri, kurgu videolar, sabaha karşı basılan televizyonlar üzerinden büyük bir psikolojik harp yürütüldü. Algı operasyonları, tanklardan daha etkili oldu. Tıpkı askeri selamlayan imam ya da köprüde selfie çeken hain gibi fotomontajlarla, insanlar hedef gösterildi. Gerçekler ekran ışığında boğuldu. Recep Tayyip Erdoğan ve 15 Temmuz, aynı oyunun yeni perdesi. 17-25 Aralık yolsuzluk ve 01-19 Ocak MİT tırları vakası, devleti yönetenlerin kirli yüzünü açığa çıkardı. Rüşvet, yolsuzluk, terör örgütlerine silah gönderme gibi suçlar belgeleriyle ortadaydı. Ancak Erdoğan, klasik otokrat refleksiyle belgeleri değil, belgeyi sunanı suçladı. Paralel yapı kavramı, kısa sürede tüm muhalefeti şeytanlaştırmanın aracı haline geldi. 15 Temmuz ise bu tasfiyelere gerekçe oldu. Numan Kurtulmuş şu sözü her şeyi özetliyor: 15 Temmuz'u yapmasaydık, devletten tasfiye edemezdik. Sistematik soykırım. 152 bin kamu çalışanı ihraç edildi. 30 bin Türk Silahlı Kuvvetleri mensubu tutuklandı.
4000 hakim savcı, ne olduğuna bakılmadan görevden atıldı. Yüz binlerce öğretmen, akademisyen, doktor, mühendis açlığa mahkum edildi. İşkenceler, siyah transporterlerle insan kaçırmalar. Hamile kadınlara yönelik tutuklamalar, doğumhane baskınları. Elektrik verme, falaka, makat işkencesi. Zorla ifade alma, cinsel şiddet, onur kırıcı muameleler. Cezaevinde yatan hasta mahpuslar, hastanelere sevk edilmedikleri ya da tahliye edilmedikleri için bilerek ölüme terk edildi. Bu insanlar, tedavi hakkından mahrum bırakılarak sistematik biçimde öldürüldü. Psikolojik çöküntü, intiharlar, Meriç'te boğulan aileler, iş kazasında ölen mühendisler. Kadınlar özel olarak hedef alındı. Anne olan kadınlar bebekleriyle tutuklandı. Hamile kadınlar kelepçeyle doğuma götürüldü. Cezaevlerinde doğan yüzlerce bebek, bir rejimin ahlaki çöküşünü belgeledi. Çocuklar da unutulmadı. Cezaevinde büyüyen çocuklar, normalleşmiş bir travmanın içine doğdu. Cezaevlerinde doğan çocuk sayısı 1000'i geçti. Binlerce öğrenci, üniversiteye adım atamadan fişlendi. Bir rejimin çürümüşlüğü, en çok kime zarar verdiğine bakılarak anlaşılır. Bu rejim, en çok bebeklerden korktu. Bu yazı bir ağıt değil, bir başkaldırıdır. 12 Eylül'de copla susturulan gençler de, 15 Temmuz'da doğduğu gün fişlenen bebekler de aynı zincirin halkasıdır. Bu zinciri kırmak bizim elimizde. Artık mesele ne oldu da böyle olduk değil, bu gidişatı nasıl durdururuz sorusudur. Bu sistem, düşünen herkesi tehdit olarak görüyor. O halde, tehdit olmaktan korkma. Çünkü bu düzen, sorgulayan beyni, dürüst kalbi, dik duranı sevmez. Ama tam da bu yüzden YeniBirDil, YeniBirVicdan, yeni bir hafıza kurmak zorundayız. Bugünün susturulmuş kuşağı, yarının kurucu nesli olacaksa, önce korkuyu değil, gerçeği miras almalı. Ve o gerçek şudur: düşünen insan, her zaman yeniden başlar. Ne yapmalı? Hafızayı diri tutmanın dört yolu: yaşayan tanıklarla konuşun. Televizyon değil, yaşayan insan anlatır. 80 darbesini, 90'ları, 15 Temmuz'u yaşamış birinin gözünden dinleyin. Canlı hafıza en güvenilir belgedir. Kayıt altına alın. Anlatılanları yazın, kaydedin, video çekin. Susturulmuş kuşakların sesini gelecek nesle aktarmak boynumuzun borcudur. Kavramları yeniden inşa edin. Terörist, hain, vatansever gibi kelimeler medyanın değil, vicdanın terazisinde tartılmalı.
Kimileri için hain olanlar, başkaları için özgürlük savaşçısıdır. Etiketlere değil, yaşanmışlığa bakın. Hafızayı sanatla diriltin. Hafızayı diri tutmak için sadece geçmişi hatırlamak yetmez. Onu gelecekle ilişkilendirmek gerekir. Müzik, sanat, sinema, edebiyat. Hepsi direnişin dili olabilir. Kendi mecranda susma. Anlat, üret, kayıt düş.